O da var, evet. Bir de şura izin verdi. Bir şura burada demir demir
İnanılmaz, daha önce duymadığım hususlarda bilgilendirdiler. Allah hepsinden razı olsun. Hiçbir peygamber, hiçbir peygamber miras olarak kendinden sonrasına altın, gümüş bırakmamış, ilim bırakmış ve peygamberlerin varisleri de alimler olduğunu belirtmiş. Alimlerimizden Allah razı olsun. Kıymetli hanımefendiler, Dünya Müslüman Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz birçok şerefli annemizden bahsetmiş. Hazreti Meryem annemizden bahsetmiş. Hazreti Asiye annemizden bahsetmiş. Havva annemizden, Züleyha'dan birçok örnekler vermiş bizlere. Şerefli kadınlarımızın örneklerini. Bir de iki tane kadından bahsetmiş. Esfele safilin, Allah'ın lanetine uğramış. Hazreti Lut'un karısı, Hazreti Nuh'un karısı. Allah muhafaza. Bir toplumu toplum yapan kadınlardır. Bir toplumda kadınlar ne kadar faziletli olursa, ne kadar erdemli olursa o toplum o kadar ileriye gider. Hepimizi bir anne dünyaya getirdi. Hepimizin kız kardeşleri var, eşleri var, kızları var. Allah hepimizi, hepileri, hepsi, hepsini hidayet üzerine tutsun. Dünyanın şu hali hiçbirimizin hoşuna gitmiyor. Tağut olağanca şiddetiyle saldırıyor. İçimiz yanıyor. Gazze'de bizim kardeşlerimiz şehit ediliyor. Ama Gazze bize müthiş bir iman dersi de veriyor. Emperyalizm, şeytani güçler, çepeçevre içimizde dışımızda hareket içindeler.
Meftune Başkan bahsetti. Bizim yolumuz vahdet yolu. Peygamber Efendimiz ne diyor? Çok uyanık olmak zorundayız. Fitne diyor. Fitne diyor adam öldürmekten daha büyük bir günahtır diyor. Muhammed ümmetinin imtihanı kardeşlik üzerine olan imtihan. Kardeş olmak zorundayız. Birbirimizi sevmek zorundayız. Düşmanımız en başta şeytan. Bir de şeytanlaşmış insanlar. Dünyaya demokrasi dersi verenler, insan hakları dersi verenler Ukrayna'ya karşı hassasiyet gösteriyorlar ama Gazze'deki benim kardeşlerimi insan saymıyorlar. Irak'ı işgal ettiler. Suriye'yi karıştırdılar. Libya'yı işgal ettiler. Terör dediğimiz nedir? Terör dediğimiz bu lain şeytanın köpeklerinin uzantısı. Yüreğimiz yanıyor. Daha bir ay önce on iki tane şehit verdik. Kime karşı verdik? P K K dediğimiz nedir? Y P G dediğimiz nedir? Güney, Güneyde onlar, onlar Kuzey İsrail ordusudur. Bu memleketin geleceği gençlerimizin, kadınlarımızın elinde. Toplumun en büyük muharrik gücü kadınlarımız. Bugün, bugün ayrıca Fatma annemizin, Fatıma annemizin de doğum günü. Peygamber Efendimiz inanılmaz güzel şeyler belirtmiş. Fatıma en temiz olan, her türlü kötülükten arınmış, en salih anlamına geliyor. Peygamber Efendimiz'e soruyorlar, niye Fatıma ismini kurdun? Ya Resulallah ismini. Ben Fatıma ismini kurdum diyor. Onu ve onun dostları diyor koyarak, bu ismi koyarak diyor, onu ve onun dostlarını diyor cehennemden koparttım diyor. Ehl-i Beyt sevgisi, Fatıma sevgisi, Hazreti Ali Efendimizin sevgisi Allah'ın lütfuyla cehennemi bizden uzaklaştırıyor. Müthiş müjdeler var. Ve başka bir açıdan Peygamber Efendimiz kızının, değerli kızının eğitimiyle uğraşırken uyarıyor kızını. Ey Fatıma, sakın babanın peygamber olduğuna güvenme. Allah'ın emirlerine uy, ibadetlerini düzgün yap. Nefsini Allah'tan satın al. Vallahi ben bile seni kurtaramam diyor.
Peygamber Efendimiz mübarek ruhunu Allah'a verirken, Allah'la kavuşurken Fatıma çok üzgün Hazreti Annemiz. Eğiliyor kulağına, bir şey söylüyor, gülümsüyor. Gülümsüyor Fatıma annemiz. Ne dediğini merak ettiklerinde üzülme diyor. Benden sonra en önce sen geleceksin dediğinde gülümsüyor. Evet. Benden önce bahsetti alimlerimiz. Levlake sırrından bahsetti. Nurun ala nurdan bahsetti. Ehl-i Beyt'te müthiş sırlar var. Müthiş hikmetler var. Müthiş örnekler var. İnşallah nasipdar oluruz. Derneğimiz az önce müthiş, bizim milletimiz gerçekten asil bir millet. on bir Şubat'ta deprem oldu geçen sene. seksen beş milyon kenetlendi. Canını dişine çıktı, taktı. Müthiş bir kardeşlik örneği. Allah hepsinden razı olsun. Kürdü, Lazı, Çerkezi, Türk'ü tek gücümüz oldu. Kenetlendi. O beldelerin ayaklandığını görüyoruz şu an. Daha da iyi olacak inşallah. Hayırda yarışlar için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ali Rıza Hocam az önce Kur'an-ı Kerim'de İnsan Suresini okuyordu. İnsan Suresinde bir ayette ne diyordu? Onlar Allah için harcarlar. Allah için infak ederler. Allah için yardım ederler. Yardım ederlerken de şöyle derler diyor. Biz bunun için sizden teşekkür istemiyoruz. Karşılık beklemiyoruz. Bizim dünyaya geliş amacımız bu. Biz alemlerin Rabbi olan Allah için varız. Ve bizim hedefimiz dünya değil. Dünya kim istiyorsa dünyanın olsun. Ama Allah'tan hem dünyada iyilik istiyoruz hem ahirette iyilik istiyoruz. Rabbim uyarıyor hepimizi. Kıymet birbirimize kenetleneceğiz. Necip Fazıl'ın dediği gibi oluklar çift. Birinden nur akıyor, birinden kir. Biz nur çeşmesinden içmeye talibiz. Allah'ın çeşmesinden içmeye talibiz. Hayırda yarışmaya talibiz. Kim şeytanın adımlarını ta- takip etmek istiyorsa gitsin. Hepimiz kardeşiz. Allah kardeşliğimizi artırsın. Bu organizasyonları düzenleyenlere teşekkür ediyorum. Katkı sunanlara teşekkür ediyorum. Allah için ben Iğdır'ı seviyorum. Iğdır'daki kardeşlerimin hepsini seviyorum. Allah Iğdır'ın geleceğini güzel eylesin. Ama biz sahip çıkarsak geleceğimiz güzel olacak. Sahip çıkacağız memleketimize.
Evet. Tüm selam Peygamberimizin âline, ashabına olsun. Rabbim inşallah bizlerin işlerini asan eylesin.
Iğdır temsilciliği çatısı altında Iğdırlı hayırsever hanımlarımızın gayretiyle Atayurdumuzda sizlere hizmet vermeye başladı. Atayurdumuzda sizlerin destek ve teveccühüyle başarılı çalışmalara imza atan, yaptıkları her çalışmada göğsümüzü kabartan, Hazreti Zehra'nın şefkat elini Iğdır'daki ihtiyaç sahipleri ve mazlumlara ulaştıran Rugaye Yılmaz ve yol arkadaşlarına tekrar tebrik ediyor. Bu kutlu yola hizmetlerinde muvaffakiyetler diliyorum.
Iğdır'da da sürdüren ve Hazreti Fatıma'nın şefkat elini mahrum ve muhtaçlara ulaştırmasını sağlayan Zehra Ana Derneği Iğdır temsilcisi Sayın Rugaye Yılmaz Hanımefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Saygıyla selamlayarak sözlerime başlıyorum. Yaratılmışların en üstünü, alemlere rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa'nın kızı, ilmin kapısı, Allah'ın arslanı, Haydar-ı Kerrar, Ali el-Mürteza'nın eşi, cennet gençlerinin efendileri, Hasan ve Hüseyin'in ve Kerbela'nın kahramanı, Hazreti Zeynep'in anneleri, tüm bu vasıfları bir yana, ilim, ahlak ve iffetin sembolü, bütün çağlarda kadınların en kusursuz rol modeli, Hazreti Fatıma'nın kutlu viladetlerinden dolayı zamanımızın imamı Hazreti Mehdi başta olmak üzere hepinize göz aydınlığı diliyorum. Şüphesiz ki Allah ve Resulünü seven her Müslüman kalbinde Hazreti Fatıma'nın sevgisini de taşımaktadır. Hazreti Fatıma'yı andığımız bu izzetli meclisin hürmetine dileğimiz odur ki bu sevgi bizleri birbirimize daha da kenetlesin ve birlik beraberliğimizi pekiştirsin. Şimdi müsaadenizle Zehra Ana Derneği Iğdır temsilciliğinin faaliyetlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Merkezi İstanbul'da bulunan Zehra Ana Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği iki bin altı yılında Meftune Atam'ın öncülüğünde dokuz gönüllü ev hanımı tarafından kurulmuştur. Kurucu üyeleri arasında bendenizin de bulunduğu, kurulduğu günden bugüne birçok faaliyete imza atan derneğimiz, mazlumun dini sorulmaz ilkesiyle on binlerce ihtiyaç sahibine Hazreti Zehra'nın şefkat elini uzatmış, birbirinden kapsamlı Ehl-i Beyt Meclisi'ne ev sahipliği yapmıştır. Ayrıca Iğdır, Tahtakale ve Kars olmak üzere üç temsilciliği bulunmaktadır.
Biz de bugün Zehra Ana Iğdır temsilciliği olarak, hamdolsun temsilciliği olarak kurulduğumuz günden bugüne sizlerin desteği ve cömert bağışlarıyla bugüne kadar on binlerce ihtiyaç sahibine el uzatmakla birlikte daha fazla mazluma yetişebilmek gayesiyle boş durmadık. Kermesler düzenledik, lahmacun günleri yaptık. Organizasyon salonumuzda özel, özel günlerimize, günlerinize ev sahipliği yaptık. Ayrıca gayretli hanımlarımızın yardımlarıyla erişte, mantı, reçel, turşu, sarma gibi birçok ürünümüzü sizlerin beğenisine sunduk. Bu ürünlerin satışından elde ettiğimiz gelirlerle binlerce ihtiyaç sahibi mazlum ve mahrum kardeşimize umut olduk. Ama aslında aldığınız her ürünle siz bir ihtiyaç sahibine el uzattınız. Bağışladığınız her kuruşla onlara sizler umut oldunuz. Rabbim sizleri her iki dünyada da aziz kılsın. Sizlere dar gün yüzü göstermesin.
Benim bedenimden bir parçadır. Onu üzen beni üzer, beni üzen Allah'ı üzer. Onu seven, onu mutlu eden beni mutlu etmiştir. Beni mutlu eden ise Allah'ı mutlu etmiştir. Sözüne mazhar olan Hazreti Fatıma Zahra Selamullah Aleyha'nın bu mübarek kutlu doğumunu başta sahibimiz Mevlamız Hazreti Begiyetullahul A'zam Ervahuna lehul feda İmam-ı Zaman Ağa, onun şahsında meraci izam ve siz aziz Fatıma dostlarına tebrik arz ediyorum. Bayramınız mübarek olsun. Mineşşeytanirracim. İnna halaknal insane min nutfetin emşâcin nebtelihi semi'an basira. İnna hedeyna s-sebîle imma şâkiran ve imma kefûrâ.